Antalyalı gençler Türkiye'nin ayakları yere basmayan festivali TEKNOFEST iki bin yirmi beşten üç ödülle döndü. Muratpaşa Bilim ve Sanat Merkezi öğrencilerinin sağlık projesi alanında ikinci oldu. Göynük Fen Lisesi öğrencileri ise erken obruk tespit projesiyle üçüncülük elde etti. Güvenli uydu haberleşme projeleri ise jüri özel ödülüne layık görüldü.
TEKNOFEST ruhu yeni teknolojiler konusunda gençleri motive ediyor. Azimle geliştirilen projeler birçok alanda yeniliklere kapı aralıyor. Antalya Muratpaşa Bilim ve Sanat Merkezi öğrencilerinin diyabet hastalarına yönelik çalışması TEKNOFEST iki bin yirmi beşte sağlık teknolojileri alanında ikinci oldu. Geliştirilen projeyle insülin ilacı güvenle taşınabiliyor, uzaktan erişimle kontrolü sağlanabiliyor.
Tüm gün okulda kalması gereken çocuklar, çalışan ya da seyahat etme zorunluluğu olan yetişkin bireyler ve kırsal bölgelerde yaşayıp sağlık hizmetlerine erişimi sınırlı olan diyabetli bireyler için oldukça kullanışlı bir çözüm oluyor bu uzaktan e, sistemimiz.
Göynük Fen Lisesi öğrencileri ise obruk oluşumlarından yola çıkarak yapay zeka destekli erken obruk tespiti projesi hazırladı.
Konya, Aksaray bölgesinde oluşacak obrukları erkenden tespit etmeyi planlıyoruz.
Proje afet yönetimi kategorisinde üçüncülük ödülü aldı.
Aldığı sinyalleri yapay zeka ve coğrafya bilgi sistemi yardımıyla web panelimize aktarıyor ve bu sayede obrukların risklerini ve daha önceden oluşmadan önce derinliklerini ve çaplarını tahmin edebiliyoruz.
Hazırlanıyor şu anda, yardım edeyim.
Liseli gençlerin güvenli uydu haberleşme projesi ise jüri özel ödülüne layık görüldü.
Küresel bir sorun olan güvenli iletişim açığını geliştirdiğimiz kuantum anahtar dağıtımı ile İHA'lar arası güvenli haberleşme projesiyle milli envanterimize eklemeyi hedefleyerek bu sorunu da çözmeyi amaçlamaktayız.